Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk iki videomuzda size e, kimyasal tepkimeler ve denklemler konusunu anlattım. Şimdi buna dair bir test hazırladım. Bunu çözelim isterseniz birlikte. Testimizin ismi Bakan Kazanır yedi. Bu testin ilk yanıtlarını bu, bu şekilde size vereyim. Bundan sonra soruları isterseniz çözmeye başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığım zaman kalsiyum oksit ve suyu tepkimeye sokmuşuz. Kalsiyum hidroksit artı ısı tepkimesi ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur demişiz arkadaşlar. Bir bakalım isterseniz. Dikkat ederseniz burada kalsiyum oksit ve H iki O reaktiftir diyor. Reaktif ne demekti? Tepkimeye giren madde demekti. O zaman biz kalsiyum oksit ve H iki O'ya baktığımız zaman tepkimeye giren maddelerdir. O yüzden reaktiftir. Birinci önermemiz doğru. İkinciye baktık. Homojen bir tepkimedir diyor. Homojen bir tepkime olup olmadığını anlamak için maddenin normalde hangi halde olduğuna bakmamız yeterli. Katı, sıvı, suda olmuş. Eğer homojen tepkimelerle çalışıyorsak hepsi aynı fazda olmalı. Yani gaz, gaz, gaz olsaydı eğer her üçü içinde o zaman normalde bu tepkime için homojen bir tepkime diyebilirdim. Ama bir katı var, bir sıvı var, bir suda var. Demek ki bu tepkime heterojen tepkimedir. Yani ikinci önerme yanlıştır arkadaşlar. Üçüncüye baktık, tepkime gerçekleşirken ortamın ısısı artar diyor. Egzotermik bir tepkime dikkat ederseniz. Egzotermik tepkime ne demek? Tepkime oluşurken dışarıya ısı açığa çıktığını göstermek için biz okun sağ tarafına aslına bakarsanız ısı yazdığımız zaman bu tepkimenin ısı açığa çıkarttığı anlamına geliyor. O yüzden bu tepkime gerçekleşirken egzotermik gerçekleşir, dışarıya ısı verir. O yüzden ortamın ısısı artar. Doğru. Yani yanıtımız bir üç C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci sorumuza geldik. N iki ile H ikiyi tepkimeye sokup iki N H üç tepkimesi oluşturmuşuz. Bu tepkime ile ilgili ifadelerinden hangisi, hangileri doğrudur diyor. Şimdi ilk önce sentez tepkimesidir diyor. Sentez tepkimesi ne demekti? Bir şeyi sentezliyorsun. Yani iki ya da daha fazla madde bir araya geliyor, birleşiyor, yeni bir maddeyi oluşturuyor. O zaman dikkat ederseniz N iki ile H ikiyi tepkimeye girip N H üçü oluşturmuş. O zaman bu bir sentez tepkimesi. Homojendir diyor. Bakın şimdi maddenin hallerine bakalım. Gaz fazında, gaz fazında, evet gaz fazında. Gazlar zaten her zaman homojen karışırlar. O zaman bunların hepsi aynı fazda olduğu için homojen bir tepkime. Molekül sayısı azalır diyor. Bunun için tabii ki mol sayılarına bakmamız lazım. Burada bir mol madde var, yazılmıyor ama burada bir mol madde olduğunun farkında olun. Toplamda üç mol madde, yani burada dört mol madde olacaktır. Tepkime sonucunda iki mol madde oluşmuş. Bize molekül sayısını soruyor. Molekül sayısına geçmek için Avogadro sayısıyla çarpıyorduk. Aslında doğru orantılıdır mol sayısıyla molekül sayısı. Yani burada dört mol madde varsa dört N A tane madde var demektir. Burada iki mol madde varsa iki N A tane madde var demektir. O zaman molekül sayısı azalır. Evet, bu da doğrudur. O yüzden bir, iki, üç E şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza baktık. Üçüncü sorumuzda baryum nitrat ve sodyum sülfür tuzlarının sulu çözeltileri karıştırıldığında baryum sülfat katısı oluşuyor diyor. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bir kere sulu çözeltiler karıştırılmış. İki sulu çözelti. Kim bunlar? Baryum iyonu var. Baryum artı iki. Artı iki tane nitrat iyonu var. Bakın. Şuradan yaptık. Artı iki çaprazladık. Nitrat eksi bir yük getirecek demek ki. Sonra burada sodyum sülfür tuzu varmış. İki tane sodyum var. Sodyumun yüküne baktığım zaman artı bir. Çünkü kükürdün altında bir yazdığına göre, yani hiçbir şey yazmıyor aslında, bir mol olduğunu bildiğimiz için çaprazlayıp yükünü artı bir bulduk. İki tane sodyum iyonu var. Sülfüre baktım. Sülfür de eksi iki yük getirecektir. Ve bize diyor ki bu iki sulu çözeltiyi karıştırdığımız zaman bir tane katı çökelek oluşuyor. Demek ki bu çözünme çökelme tepkimesi. Kimler birleşiyormuş? Baryumla sülfür birleşip bunlar baryum sülfür katısını oluşturuyorlarmış. O zaman biz bir kere kimyasal bir tepkimenin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Çünkü bunlar çözünme çökelme tepkimesi. Başlangıçta bu ikisi tepkimede, su çözeltide, çözeltide varken ikisi tepkimeye girip baryum sülfür katısını oluşturuyor. O zaman kimyasal bir değişim gerçekleşiyor. Evet. Net iyon tepkimesine baktığımız zaman kimler arasında bir kimyasal tepkime gerçekleşiyorsa o bizim net iyon tepkimemizi veriyordu. Bunlar katı çökelek halinde. Burada iki çözelti karıştırıldığında çökecek. O zaman bizim net iyon tepkimemizi baryum artı iki ile sülfür eksi iki iyonunun birleşmesi ve baryum sülfür katısının oluşması belirleyecektir. O yüzden net iyon tepkimemizi doğru vermiş. Seyirci iyonlara baktığımız zaman bunlar arasında herhangi bir kimyasal tepkime gerçekleşmiyordu. Bunlar sadece suyun içerisinde geziyorlar çözeltide. Yani sodyum ve nitrat seyirci iyonlardır demişiz. Evet, bu da doğru. O zaman bir, iki, üç yani E şıkkı diyebiliriz. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen tepkimelerden hangilerinde verilen tür doğru verilmiştir diyor. Bakalım şimdi. Gümüş nitrat suda, sodyum klorür suda, gümüş klorür katısı oluşmuş ve suda bir çözelti oluşmuş. İki sulu çözelti karıştırıldığında bir katı ve sulu çözelti oluşuyorsa bu tepkime çözünme çöz- çökelme tepkimesiydi. Evet, birinci tepkimenin türü doğru verilmiştir. İkinci tepkimeye baktık. Demiştim ki size asitleri ve bazları birazcık tanımanız gerekiyor. Sodyum hidroksite baktığımız zaman bazik özellik gösterecek. Sülfürik aside baktım, asidik özellik gösterecek. O zaman bu asit baz tepkimesidir. Asit baz tepkimesi, bakın burada tuz ve su oluşmuş. Tepkimesi asit baz tepkimesi midir? Evet, o zaman bunun verildiği Türde doğrudur. Bu arada yeri gelmişken tekrar söyleyeyim. Bu aynı zamanda nötrleşme e, tepkimesidir. Çünkü bir tepkimenin nötrleşme tepkimesi olabilmesi için tuz ve su, suyun kesinlikle oluşması gerekiyordu. O yüzden bu hem asit baz tepkimesidir hem de su oluştuğu için nötrleşme tepkimesidir diyebilirim. Biliyorsunuz asitle baz tepkimeye girip sadece tuzu oluşturuyorsa, ki bunu bir tek N H üç yapabiliyor, su oluşturmuyorsa o zaman buna nötrleşme tepkimesi diyemiyorduk. Bu Milli Eğitim kitabında da geçiyor. Çok önemli bir bilgi, dikkat edin lütfen. Üçüncü tepkimeye baktım. Karbon oksijenle tepkimeye girip karbondioksit oluşturmuş. Bu yanma tepkimesidir diyor. Bir tepkimenin yanma tepkimesi olabilmesi için girenlerde O iki olması gerekiyordu. Evet, o zaman üçüncü önermede doğru. bir, iki, üç doğru. O yüzden E şıkkı diyeceğiz arkadaşlar. Dördüncü soru için. Geldim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda bir tepkime verilmiş ve bu tepkime ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. Yine demiştim ki size bir tepkimenin asit baz tepkimesi olduğunu anlayabilmek için kesinlikle asitleri ve bazları tanımamız gerekiyor. Şimdi burada asetik asit kullanmışız arkadaşlar. Asetik asit asit özelliği gösteriyor. Potasyum hidroksite baktın, baz özelliği gösteriyor. O zaman asitle baz birleşmiş, tuz ve su oluşmuş. Baktım asit baz tepkimesi midir? Evet. Nötrleşme tepkimesi midir? Evet. Nötrleşme tepkimesi olabilmesi için tuz ve su, su mutlaka oluşması gerekiyordu. Aynı zamanda nötrleşme tepkimesidir diyebilirim. Burada C H üç C O'nun asit özelliği gösterdiğini söylüyor. Evet, bunu da ezbere bilmeniz gerekiyor. Bu birazcık bilgi. O yüzden asit özelliği gösterdiğini söyleyebiliriz. O yüzden bir, iki, üç yani E şıkkı diyeceğiz. Hepsi doğru. Altıncı soruya bakalım. Demirin yanma tepkimesi verilmiş ve F iki O üç bileşiği oluşmuş. Bu tepkime ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. Mol sayısı azalmıştır diyor. Şimdi kimyasal tepkimede katsayılara bakalım o zaman mol sayısını hesaplamak için. Dikkat ederseniz dört mol demir var, üç mol oksijen, toplamda yedi mol madde var. Burada iki mol madde oluşmuş. O zaman yedi molden iki mole mol sayısı azalmıştır. Doğru. Sentez tepkimesidir diyor. İki tane maddeyi birleştirip yeni bir madde, tek bir madde elde ediyorsan bu tepkimen sentez tepkimesidir. O yüzden bu da doğru. Katı kütlesi azalmıştır diyor. Katı kütlesine baktığımız zaman bakın arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunmak zorundaydı. Değil mi? Toplam kütle kesinlikle korunacaktı. Bu durumda şöyle diyebilir miyim? Katı kütlesine baktığımız zaman başlangıçta diyelim ki M bir gram maddem var.
O ikiye baktım. O ikiden M iki gram var. Toplam kütle korunacağına göre demek ki M üç gram F iki O üç bileşiği oluşmuş. Peki elimde ne kadar katı var? Başlangıçta sadece M bir gram katı varken şimdi M üç gram kadar olmuş. Yani zaten M bir gram e, baktığım zaman M üç gram M bir ile M ikinin toplamı olduğuna göre matematiksel olarak M birden daha büyük gelecektir. Bu durumda katı kütlesi artmıştır dememiz gerekiyor. Yani üçüncü önerme yanlıştır. O yüzden altıncı soru için bir ve iki doğru diyeceğiz. Yani B şıkkı olacak. Yedinci soruya geldiğimiz zaman karbon oksijenle tepkimeye girip karbondioksit oluşmuş. Bu, buna göre diyor bir, iki, üç ifadelerinden hangisi hangileri doğrudur? Yanma tepkimesidir demiş. Evet, girenlerde O iki olduğu zaman bu tepkimenin yanma tepkimesi olduğunu kolay bir şekilde anlayabiliriz. Oluşum tepkimesidir demiş. Oluşum tepkimesi yani sentez tepkimesi, iki ya da daha fazla madde bir araya gelip tek bir maddeyi oluşturuyorsa buna oluşum tepkimesi deniliyordu. X artı Y ya da işte daha fazla madde tepkimeye girip eğer tek bir maddeyi oluşturuyorsa zaten buna ya sentez ya da oluşum tepkimesi diyorduk. O zaman biz de buna baktığımız zaman karbonla oksijen birleşip karbondioksit oluşturmuş. Evet, oluşum tepkimesidir. Dikkat edersen burada şu soruyu aklına getirebilirsin. Yanma tepkimesi mi? Evet. Oluşum tepkimesi mi? Evet. O zaman bir kimyasal tepkimeye hem yanma hem oluşum tepkimesi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Sadece tek bir e, tepkime çeşidini sağlayacak diye bir şey yok. Atomların sayısı ve türü korunur diyor. Zaten kimyasal tepkimelerde atomun türü ve sayısı korunmak zorunda. Dikkat ederseniz karbon bir mol var, yine bir mol olmuş. Oksijen iki mol var, yine iki mol olmuş. Atomun türü ve sayısı kesinlikle korunur. O yüzden bu ifade de doğru. bir, iki, üç doğru olduğu için E şıkkı diyeceğiz. Ve sekizinci soruya geldik. Glikolün demişiz. Yanmasıyla oluşan ürünler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere biliyorsunuz ki ben size daha önceki videolarda şunu söylemiştim. Demiştim ki karbon hidrojen içeren bir bileşik yakıldığı zaman karbondioksit ve su oluşur. Kesinlikle bu şaşmaz. Oksijen de var içinde olsun. Siz bu bileşiği yaktığınız zaman oksijenle yanması sonucu kesinlikle karbondioksit ve su oluşacak. Hatta şöyle söylemiştik. Karbon ve hidrojen içeren bir bileşik yakıldığı zaman karbon sayısı kadar karbondioksit oluşacak. iki mol karbon olduğuna göre iki mol karbondioksit oluşacak. Hidrojen sayısının yarısı kadar da su oluşur. Bakın burada dört mol hidrojen var. Burada parantezden iki mol hidrojen, yani toplamda altı mol hidrojen vardır. Yani aynı zamanda bir de altı mol hidrojen varsa yarısı kadar su oluşacağı için üç mol H iki O oluşacak. O yüzden karbon hidrojen içeren bir bileşik yakıldığı zaman karbondioksit ve su oluşur. Karbondioksit ve su, yani C şıkkı diyeceğiz arkadaşlar.
Böylece testimizi tamamlamış olduk.